Değerli kardeşlerim, her çağda, her asırda, her peygamberin gelmesinde dinin yenilenmesi vardır. Dinin yenilenmesi, yani yeni kitap gelir. Bakın on dört asır önce yeni kitap geldiği zaman insanlar kabul etmediler. Kur'an, Kur'an kitap olarak inmedi. Nusa nusa, sayfa sayfa, ayet ayet indi. Kitap haline sonradan dönüştürüldü. Belki günümüzde de aynı öyle olabilir. Hani Bakara'da diyordu ya, Bakara ayet surede diyordu ya, söylüyordu aynı ayet. Sana kitabı indirdik ki onların elindeki kitabı açıklayasın diye. Bu inkara mecal, yani inkarı hemen karşısında bulur. Müşriklerdir onlar, kitap ehlidir onlar. Yenilenmeyi, dinin yenilenmesini müşrikler kabul etmez. Kabul etmez. Kabul etmeyince yani yoldan çıkarlar. İncil gelince işte İncil'den sonra İncil'i kabul etmişlerdir, Tevrat'ı kabul etmezler. Tevrat gitmiştir, Kur'an gelmiştir, Kur'an'ı kabul etmezler. Kur'an bugün günümüzde herkesin elinde, Kur'an'ı açıklayacak bir kitap iner, onu kabul etmezler. Niye kabul etmez? Neden? Enaniyet, enaniyet, enaniyet. Bildiği gibi inanmak ister ve ben biliyorum kelimesinden kurtaramaz. Halbuki iman etmemiştir ve onlara acımak gerekmez. Acınacak haldeler ama acımak gerekmez. Yumuşak konuşmak <laughs> gerekmez. Malları, mülkleri falan olduğu için onlara değer vermek gerekmez.